Herkese selam arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Evet. Hoş geldiniz ekip.
Hoş bulduk ekip.
Hoş bulduk. Ya.
Evet, yanımızda bugün BlackLow, yani bunun ismi niye İsrafil? Rain Love yani ve son ekibe gelen, tekrar ekibe gelen BrightLow var. Evet. Tekrar ekibe geldi. Ne hissediyorsun tekrar ekibe gelmekten?
İyi be, be. İyi iyi kardeş.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha.
Evet evet iyi. O zaman hemen videoya geçelim.
Arkadaşlar bugün Stumble Guys oynuyoruz. Bakalım kim kazanacak, kim kazanmayacak. Normalde videoları ben çekerdim ama bu sefer Murat kayıt altına alıyor.
Evet.
Arkadaşlar bugün mumya oldum. Beni mumyaladılar.
Tabii efendim.
Evet.
Arkadaşlar bu video en fazla on beş like gelsin ben bari.
on beş like gelmez be. O kadar gelmez. Gelir mi?
Gelmez be.
Bence gelmez.
Gelir lan.
Kaç?
kırk aboneyiz oğlum.
Tabii efendim.
Gelir mi?
Ben ne bileyim oğlum.
Arkadaşlar abone olun.
Gelin lan gelin.
Arkadaşlar bu video en az on like gelsin.
on like gelsin. Gelsin.
Benim sevdiğim
Evet. Başladık. Bu arada biz arkadaşlar Mustafa ile beraber yani BlackLow'la böyle B F F olduk. Aynı karakterin mesela farklı modelini kullanıyoruz. Mesela benim saçım kırmızı, onun saçı pembe.
Gitgide trajedi olmuş rotası, bu koskoca bir şehir dolmuş kotası ve solmuş renkler içinde çiçekler.
Pembe mi öyle bir şey? Mavi mi? Neydi?
Bir günde olsa mutlu kelebekler.
Hop.
Yüce Rabbim ne güzel yaratmış, bütün acısını bırakmış küçük
Oğlum insanlara niye yanlış bildiriyorsun? Mavi lan benim saçım.
Tamam işte mavi.
kafesini kıskanırdım. Ne değişti söyleyeyim hiçbir şey.
Ben de pembe mi mavi mi dedim. Geçtim ben.
Korkularını ufak ufak atıyorsun, umutlarınla tek başına kalınca herkesi
Ben de geçtim.
Evet.
yavaş yavaş tanıyorsun.
Dursun'u izliyoruz. Dursun.
Pastadaki mum
Oğlum İsrafil'e en sevdiğim karakter çıkmış, Mumya.
sözler hep aynı, yüzler değişiyor. Yarını düşün, ben o yoldan çıktım.
Mum mu çıkmış o?
Seleme ceneme.
İnsan neden hep aynı şey
Seleme ceneme nebere.
Dursun, geçemiyorsun orayı.
geliyor? Konuşma sus, bu oyundan bıktım.
Arkadaşlar beni
Arkadaşlar oyunu bilmiyorum.
Kollarımda uyuyup gitmem
mumyaladılar baba.
Tamam sus.
diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti.
İsrafil sen geçebildin mi?
Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu.
Geçtim kanka. Beni mumyaladılar lan. Beni kim mumyaladı?
Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen de aşkım.
Ya geçsene Dursun şurayı.
Biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti.
Beni niye mumyaladınız?
Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu. Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen de
Hadi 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 hadi.
Dursun dalga mı geçiyorsun?
aşkım. Bırak sonucunu bilmelisin, kısa cümlemin nefesleri
Orayı mı geçemiyorsun resmen?
Dursun'un mikrofonu mu kapalı?
dardır. Kalbimi kırma, zoru denemelisin, her kilidin bir anahtarı vardır.
Heh, Dursun atla. Heh, aferin.
Durgun yorgun daha yolun yarısı,
Aferin.
Geçti sonunda.
geride kalan birkaç duvar yazısı. Umutsuz olma,
Şükür zor zor geçti.
Evet arkadaşlar.
her şeye rağmen bu ölü ayakta.
Ana, on bir kişi geçtik lan.
Boş vermek gerekiyor ya bazen. Gerek
Biz düşmedik.
Aha bir sonraki oyun takımlı olabilir.
Aynen.
Oğlum on bir kişi kaldık lan.
on bir. on altı değil de on bir. Şimdi hangi harita geliyor?
Umarım güzel bir hayata gelir lan.
Takımdan ne? Hadi inşallah. Ne geliyor? Bu. Okey, tamam.
Bu haritada ben nadiren hiç yanmadan geçebiliyorum. Ama nadiren bile değil, her zaman. Yanmadan, hiç çarpmadan geçiyorum.
Gündemimdeyim.
Hiç çarpmadan.
Göreceğiz.
Yıllar geçsin içimdeki mahzen dibine çeken acıların demindeyim.
İzleyin arkadaşlar, bakın bakın iyi, iyi izleyin.
Sözler bekledim çok, kimse gelmedi ve ben hep
Yeah.
Arkadaşlar ben de geçtim.
oradaydım.
Yani ne var?
Sensiz tek bir hayalim yok diyenlerin hayali hiç olmadı saydım bak.
Dursun önümde. Dursun, niye oradan geçiyorsun? Yandan geçsene şöyle.
Gitmem diyordu gitti.
Oo, hepimiz de buradayız. Ha. Aynen.
Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti.
Tamam mis. Atlayın şuraya.
Yüreğim ses etmez inanır, sözler
Yes.
Geçemedim.
şerefsiz oldu.
Hepimiz aynı yerdeyiz oğlum.
Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen de
Ne güzel.
Aa, birinci benim.
aşkım. Biri kollarında uyuyup gitmem diyordu gitti.
Yeah, G G.
Biri can verip de bitmez diyordu
Oğlum üçümüz aynı anda geçtik lan.
Geç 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 geç.
bitti. Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu.
Evet.
Bu yolun sonu yok ne olur,
Oğlum dördümüz bitirdik lan ilk.
Oha, ilk defa böyle bir şey görüyorum lan.
vermesen de aşkım.
Ben, ben hep ben böyleyim.
Oğlum ikinci turu ilk bizim ekip geçti.
Aynen.
İlk dört kişi bizim ekip.
Aynen.
Hı.
Aynen. Oğlum normalde kötü oynardım, şimdi iyi oynuyorum lan. İyi.
Arkadaşlar Stumble Guys'ın ikinci videosu gelmesini istiyorsanız on beş like gelsin.
Tabii efendim.
Aynen öyle la.
Bu on beş like'la ikinci videoyu çekeriz. Evet. Şimdi ne geliyor? Güzel bir şey gelsin hadi.
Arkadaşlar yüz abone olsak yüz abone olmuş oluruz.
Abi burayı sevmiyorum. Burada çok kurnazlık yapıyorlar. Mesela şunun üzerine çıkıyorlar.
Ben burayı seviyorum.
Yarım saat mis gibi gelmiyor.
Oğlum bu, bu harita gelince aklıma o kötü anı geliyor.
Abi bu tilki benim aklıma benim aklıma tilki geliyor.
Psikolojim bozuluyor. Tamam işte benim de aklımdaki o tilki. Karşımda haber.
Trajedi olmuş orası,
Yan yanayız arkadaşlar. Bakın BlackLow
Abi,
koskoca bir şehir
benim.
o tilkiyi
dolmuş
Murat'ın
hatırlatma lan.
renkler içinde çiçekler. Bir günde olsa mutlu kelebekler.
Murat'ın ikiziyim.
Yüce Rabbim ne güzel de yaratmış, bütün acısını kozasında
Murat'ın ikizi B F F.
Oğlum o, o tilki hatırlatmayın lan.
bırakmış. Küçükken hepsini kıskanırdım, ne değişti söyleyeyim hiçbir şey.
Atıyor bunlar topları.
Korkularını ufak ufak atıyorsun, umutlarınla tek
Kaç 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 kaç.
Vartokçu basın.
başına kalınca.
Oğlum tek biz kaldık lan.
Herkesin yavaş yavaş tanıyorsun, pastadaki mum sayısı çoğalınca.
Harbi oğlum. Bizim ekip kaldı lan.
Sözler hep aynı, yüzler değişiyor, yarını düşün ben o yoldan çıktım.
Oha!
İnsan neden hep aynı
Kim
Bizim ekip kaldı.
şeyi biliyor,
kazanacak?
Oha.
konuşma sus bu oyundan
Lan.
Anne anne.
bıktım. Bak biri kollarında uyuyup
Lan denize düşüyordum lan.
Hayır.
gitmem diyordu gitti.
İsrafil G G.
Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti.
Az kalsın denize düşüyordum.
İsrafil G G.
Yüreğim ses etmez inanır, sözler
Aha.
Geberdim.
şerefsiz oldu.
Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen de
Dursun kendi atladı lan.
Allah belanı.
aşkım. Biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti.
Geberdik.
Tamam, buraya fazla atmıyorlar
Biri can verip de ölsem
Ben bari bunu
bombayı.
bitmez diyordu bitti.
izleyeyim de. Çünkü videodayız ya.
Neyse, iki ekibin başkanı tek kaldı.
Sevmez inadı, sözler şerefsiz oldu.
Bakalım kim kazanacak?
Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen de aşkını bırak, sonucunu bilmelisin. Kısa cümlemin nefesleri dardır. Kalbimi kırma, zoru deneme.
<laughs>
Çok iyiydi.
Arkadaşlar ekran görüntüsü alın. BlackLow şampiyon.
Yeah. Neyse o zaman kapanışı yapalım arkadaşlar. Evet.
Aynen.
Onları alalım.
Arkadaşlar
Kapanış yapıyorum.
bu video on beş like dedim. on beş like gelirse ikinci bölümü gelir bak.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu, bu video bir milyar like gelirse Mustafa'nın yüzünü gösteriyoruz.
Daha iyi.
Tabi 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 efendim.
Ne alaka?
Neyse kapanış yapıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar bu video böyleydi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Biz de destek olmak, olmak isterseniz kanalda abone olun. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye. Siz de bye deyin.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye. Bye.
Öptüm öptüm.
Neyse.
Hadi abone olun.